Rüyada dikmek dikiş görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Dikmek dikiş görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada dikmek dikiş görmek. Dikmek dikiş rüyada dikis dikmek iki şekilde yorumlanır: igne ile bir sey dikmek, isteklerinin olmasına, makineyle dikis dikmek, is hayatinin düzgün bir şekilde devam ettiğine. Dikis diken bir kimseyi görmek, isinizde size yardımcı olarak. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.